Elazığ'da deprem olmuş efendim. dört nokta dokuz dua istiyorlar.
Rabbim memleketimizi afattan muhafaza eyle. Hep zelzeleler başladı. Bir, bir iştir yani bu. Bu gadaptan olduğu gibi zevkten de neşeden de oluyor bu. Yerin deprenmesi günahlarımızdan, kusurlarımızdan olduğu gibi müjdeli şeyleri haber vermekten de oluyor. Arz keyfe geliyor, oynuyor. Ümit ediyorum ki bu depremler onun müjdecisidir. Gelenin müjdecisidir yani. Yoksa altı küsür deprem hiçbir çöp zarar olmasın. Bu düşünülecek bir şey mi? Altı çok büyük bir depremdir.
altıda yıkım başlıyor efendim.
Ha?
altıda yıkım başlıyor. altı nokta iki oldu.
altı nokta iki. Biz Elazığ'da beş şiddetinde bir deprem gördük. Allah vermesin. Allah vermesin. altı nokta iki deprem oluyor. Bir çöp zarar olmuyor koca İstanbul'da. Bu bir şey göstermiyor mu? Müjde var yani, müjde. Ben bu depremlerin hepsini bir keyiften, arzın keyfinden sallandığı şeklinde anlıyorum. İnşallah anladığım şekildedir. Arz yalnız üzüntüden sallanmaz yani, keyfinde de sallanıyor. İnşallah onun müjdecisidir bunların hepsi. Evet.
Em huliku min gayri şeyin veyahut kainatı abes ve gayesiz itikad eden felasife-i abesiyün gibi kendilerini başıboş, hikmetsiz, gayesiz, vazifesiz, halıksız mı zannediyorlar? Acaba gözleri kör olmuş, görmüyorlar mı ki kainat baştan aşağıya kadar hikmetlerle müzeyyen ve gayelerle müsmirdir. Ve mevcudat zerrelerden güneşlere kadar vazifelerle muvazzaftır ve evamiri ilahiyeye musakharlardır.
Zerrelerden güneşlere kadar hepsi Allah'ın iradesi altındadır. Onun iradesinin dışında bir şey olmaz. Bir zerre böyleyse koca Elaziz Allah'ın iradesinin dışında mı olur? İstanbul iradesinin dışında mı olur? Olmaz. Yani bu işin yapanı, yakıştıranı büyük. Dizgin onun elinde. Onu bulsan hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Yeter ki onu bulasın.
Evet, hiç tren görmemiş bir adamı düşünün. Tünelin kenarında duruyor, tünelden tren çıkıyor birdenbire. Gözleri böyle ışıklı, demir kütlesi üzerine doğru geliyor. Herkül dahi olsa bu, Rüstem İrani olsa, Herkül Yunani olsa bir kilometre kaçar arkasına bakmadan. Ama bir ufak çocuk onun bir nizamın esir olduğunu bilirse, o rayın dışına çıkamaz diye bilirse, o kenarında durur, trendekilerine el eder. İnananlar, inanmayanların durumu böyledir. İnananlarla inanmayanların durumu böyledir. Alemde her şeyin dizgini Allah'ın elindedir. O bir takdir ile teplenir, bir takdir ile durur. Bir takdir ile yürür. Küre arzı bilmem kaç bin kilometre e, hızla güneşin etrafında döndüren bir kuvvet, ondaki ufak tefek değişikliklerden gafil olur mu? Bizim yerimiz sağlam. Biz Allah'ın himayesi altındayız. İstediğini yapar bize. Biz de eyvallah çekeriz. İnşallah bu küre arzın sallanmaları Türkiye itibariyle büyük bir müjdenin habercisi geliyor bana. Bana öyle geliyor. Büyük bir hadise olacak, büyük bir hadise olacak. Bu küre arzın teprenmesi onun müjdesidir. Allah'ın izniyle. Hmm.